Görüyoruz, izliyoruz, oynuyoruz. Peki ne kadar biliyoruz? Nedir, nasıl oynanır? Başlıyor. Geçmişi dokuzuncu yüzyıla kadar dayanan tenisin bugün oynanan modern şeklini alması, yani modern tenisin şekillenmesi on dokuzuncu yüzyıla dayanır. bin sekiz yüz yetmiş dört yılında İngiliz binbaşı Walter Clopton Wingfield'ın oyunun patentini alması ve bin sekiz yüz yetmiş beşte İngiltere'de Marylebone Cricket Kulübü tarafından tenis kurallarının ilk şekli oluşturulup yayınlanmasıyla modern tenis doğmuş oldu. Tenis, kort olarak adlandırılan ve tam ortasından bir metre yedi santim yüksekliğinde bir file ile ikiye bölünmüş bir alanda oynanır. Bu kortun genişliği, sporcu, bu kortun genişliği, kortun genişliği sekiz metre yirmi üç santimetredir. Uzunluğuysa yirmi üç metre yetmiş yedi santimetredir. Ve bu kortlar zemin özelliklerine göre çeşitli tiplere ayrılırlar. Bunlar toprak, çim, sert, sentetik ve halı sahalı kortlardır. Tenis hakemi oyunu filenin hemen yanında yerden altı metre doksan santim yükseklikte bulunan sandalyesinden yönetir. Tenis oyunu servis denilen vuruşla başlar. Rakip hazır olmadan servis kullanılmaz. Ayrıca fileye değen ya da oyun alanının dışına düşen servisler hatalı kullanılmış sayılır. Servisin iki kere kurallara uygun olmayan bir şekilde kullanılması durumunda rakip puan kazanmış olur. Doğrudan servis atışından kazanılan sayılara ace denir. Tenis puanlaması on beş, otuz, kırk olarak yapılır. İlk iki sayı on beşer, üçüncü sayı ise on puan değerindedir. kırk puana ulaşan oyuncu servisi oyun sayısı almak için atar. kırk puandan sonra bir sayı daha alan oyuncu galip gelir. Eğer iki oyuncu da kırk puandaysa üst üste iki sayı alan sporcu oyunu kazanır. Yapacağı ilk başarılı vuruş ona avantaj denilen bitirme avantajını kazandırır. Avantaj sahibiyken başarılı bir vuruş yapan sporcu oyunu kazanmış olur. Erkekler arasında yapılan tenis maçlarında beş, kadınlarınkinde ise üç set vardır. Her bir seti kazanmış olmak için o sette oynanan oyunlardan altı tanesini kazanmak gerekir. Bu yüzden tenis oldukça uzun ve zorlu bir spordur. Sporcu, teşekkürler.